Herkese merhaba. Yeni bir arabada sohbet videosundan herkese merhaba. Ben Gönül Bıyıklıoğlu Uysal. Şu anda evet arabadayım. Arabada sohbet videoları çekerken arabayı kullanıyor oluyorum bazen ama şu anda arabanın içinde oturuyorum. Çünkü dışarıda <laughs> yağmur yağıyor. Ve ben de örgü örerek oğlumu bekliyorum. Ee, o antrenmana gitti çünkü. Ee, atıcılık sporuyla uğraşıyor oğlum. Ee, ve geçenlerde yapılan okul sporları yarışmasında da Antalya birincisi oldu. O yüzden e, mutluyuz. O da mutlu, biz de mutluyuz. Başarıları daim olsun inşallah. Tüm çocuklarımızın başarıları daim olsun inşallah. Ee, sizin de spor yapıyor mu oğlunuz bilmiyorum ya da kızınız, <laughs> çocuğunuz demem daha doğru olurdu. Ve beklerken de yağmur yağdığı için yürüyemeyeceğim için yürüyorum birçok zaman. Fakat şu an örgü örüyorum. E tabi bazen üç saati bulabiliyor antrenman. E, o nedenle burada bir şey bulmam gerekiyor benim. E, bunu ne yapıyorum onu söyleyeceğim. Lafı çok uzattım. Eldiven yapıyorum. Şöyle birisini yaptım. Arkadaşıma yapıyorum bunu. Daha şöyle bu e, düz bir eldiven olduğu için her iki elinize de kullanabiliyorsunuz bu arada. Yani her iki ördüğümde iki eline de olacak. Şöyle göstereyim. <laughs> Ben bunun adını Antalya eldiveni diyorum. Hani kar yağan bir yerde yaşıyorsanız eğer o ne diye diyebilirsiniz. Ama Antalya'da hani böyle bir eldiveniniz olduğunda e, soğuk havalarda tabii artık o seneye kullanır. <laughs> Öyle söyleyeyim. Soğuk havalarda hani araba kullanırken işte otobüse biniyorsanız bir kartı çıkarırken parmaklarınıza ihtiyacınız oluyor. E, ve bu nedenle de böyle bir eldiven işe yarıyor. Aslında yani sadece Antalya eldiveni dedim ama İzmir'de de ben daha önce bunun hani şu parmakları kesik olanlar oluyor. Onlardan kullanmayı çok severdim üniversitedeyken. Özellikle otobüs kartı dedim ya, o otobüs kartını çünkü çıkarmakta çok zorlanırdım. Ve o eldiveni arar bulurdum kışları ayazdan dolayı. Çünkü İzmir'de de şey olur, elleriniz çıtır çıtır olur. Ama böyle bir eldiven kullanıyorsanız rahat edersiniz. E, bu ara bundan önce üç kişiye ördüm. Bu dördüncü arkadaşım. Bu ara eldivene taktım. Eldiven örüyorum.
E, şey, bu şeyi, ipini kendisi çek, seçti arkadaşım ve kendisi aldı. Çok tatlı bir ip. Yani bundan öncekileri bebe yününden örmüştüm ama bunun ipi ne derseniz, belki farklı bir şey yapmak isterseniz şöyle göstereyim. Simli bir ip bu. Şöyle adı simsimmiş zaten. Ee, ne diyor şeyine? yüzde seksen beş pamuk, yüzde on beş sim diyor. Yani eldiven örecekseniz ya da bebek kıyafeti, hani direkt cilde dokunabilen bir yüne ihtiyacınız varsa buna dikkat etmek gerekiyor. Hani bir yünlü ya da farklı bir şeyi direkt teninize dokunduramayabilirsiniz ama bunlar direkt tene dokunabilen doku ürünler oluyorlar genelde. O nedenle o da bunu tercih etmiş. Bence çok tatlı bir eldiven oldu. Şimdi ikincisini örüyorum. Ona götürüp hediye edeceğim. Yani bundan sonra ne öreceğim? Teyzemleri bir önceki araba videosunda, bir öncekinde miydi bilmiyorum da göstermiştim. Teyzemlere yelek örüyordum. Onları ördüm. Bitti. Ee, ondan sonra arkadaşıma bere ördüm. Yani örgü konusunda çalışmalara <laughs> devam ediyorum ben. Ee, YouTube'da örgü videoları bilmiyorum ama belki çekerim sonra. Fakat örgü videosu çekebilmek için gerçekten usta olmak gerekiyor bence. Örgü videolarından ben çok fazla şey öğreniyorum. Bunu da yine, bu eldiveni de YouTube'da çekilmiş videolardan öğrendim. Çok çok teşekkür ediyorum o video sahiplerine. Bir süre sonra belki ben de kendi ördüklerimi sonra hatırlayabilmek amaçlı bile olsa videolar çekip yükleyebilirim. Bir yemeklerde bile şey oluyor ya, yani kendim ne yapmışım diye bakmaya başladığımı fark ettim. üç yıl oldu ben YouTube'a başlayalı. Hani onlara bile dönüp baktığıma göre bunu bu zaten unutuluyor. Yani sayıları unutuyorsunuz. Nerede kesiyordum, nerede döndüm, dönüyordum unutuyorsunuz. Yani ben unutuyorum. O nedenle hatırlamak amaçlı bakmak için yapabilirim. Yapayım mı sizce? Örgü videosu çekeyim mi? Nasıl olur acaba? Oo. <laughs> Çok da kolay değil. Ee, şey izliyorsa eğer e, pet inceleme videolarımda şey yapan arkadaşlar oluyor. Hani şu, sağ olsunlar, şu pedi çeker misin, bu pedi çeker misin gibi. E, Molped'in antibakteriyel pedini istedi en son e, bir arkadaşımız. Birkaç defadır istiyor. Şimdi bu ayki önümüzdeki planım o. Ee, internetten hepsini bir arada sabah almaya çalıştım ama üç boyunu bir yana de, aynı satıcıda denk getiremedim nedense. Ee, eğer öyle olursa internetten alacağım. Yoksa marketlerde çok e, görmedim aslında. Baktım şöyle bir ama e, belki büyük bir markete gidip üç boyunu da bulabilirim. Onu incelemeyi planlıyorum. Önümdeki üstteki planım da bu. Bir de aklımda bu sohbette konuşmayı istediğim bir şey var. Ee, filmlerdeki, dizi filmlerdeki ya da filmlerdeki sağlık ya da hastane ya da hastane odası sahneleri. Ya lütfen, ben bir hemşireyim ya aynı zamanda.
Ee, şu serumları falan ters takmayın ya. Yani branülleri falan ters takmayın. Ne bileyim, e, onun sadece oraya yapıştırıldığı çok belli olmasın. Bilmiyorum, bazı diyorum ki acaba diyorum bu yönetmenler şey kullanmıyor mu? Yani bir hemşire kullanmıyorlar mı danışman olarak? Orayı bir hemşireye düzelttirseler. Mesela kimin kitabıydı unuttum. Birisi Ayşe Kulin'in miydi? E, kendi hayat hikayesini anlattığı bir kitabında bir masa sahnesinin bile e, özel dekorasyon yapan kişiler tarafından düzenlendiğini okumuştum ben. Bir sağlıkçı kullanmıyor musunuz? Yani bu sormak istiyorum ben. Nereden bilgi alınır ki? Lütfen şu sağlık sahnelerini, hastane sahnelerini e, çekerken bir sağlıkçı danışman kullanın ya da orayı yönet, bir, bir sağlıkçı yönetsin, bir sağlıkçı dizayn etsin, o serumu doğru şekilde göstersin. Çünkü saygımı kaybediyorum. İzleyemiyorum. <laughs> Gerçekten izleyemiyorum ya. Yani bilmiyorum, kendi mesleğinizle ilgili bir sağlıkçılar beni izliyorlarsa zaten hemen anladılar da. Ya da siz de kendi mesleğinizle ilgili bir film çekilirken oradaki şeyleri mutlaka ki yakalıyorsunuzdur. Ben sağlıkçı olduğum için sağlık sahnelerini yak- nasıl yakalıyorsam bir mühendis de mühendis sahnelerini yakalıyordur. Ne bileyim, böyle bir fikrim var, böyle bir düşüncem, böyle bir talebim, böyle bir isteğim var. Bence filmin kalitesi düşüyor. Filmlerin kalitesi düşüyor bu şekilde yapıldığı zaman. Öylece yapıştırıvermeyin onları oraya ya. Gerçekten yapmayın bunu. İşte bunu da söylemek istiyordum. Aklımda bu vardı şeyi açarken. Bu konudaki fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Okumak beni çok mutlu edecektir. Yorumları okumak, cevaplamak çok çok keyifli oluyor gerçekten. Yorum yazabilirsiniz. Kanalı olan arkadaşlarım siz de yazabilirsiniz. Ama daha önce de söylemiştim. Bu ara ben çok dönüş yapamıyorum. Ama fırsatım olduğunda dönüş yapıp bir yorum, bir kalp bırakırım sizlere de kanallarınıza. Herkese herkese başarılar diliyorum. Ve yönetmen, yönetmenler mi yapıyor acaba, kim yapıyorsa, işte kim düzenliyorsa, sanat yönetmenleri falan oluyor ya filmlerin. Lütfen sağlık sahnelerinde bir sağlıkçıyı kullanın. Özellikle hemşirelik hizmetiyle ilgili bir bölümü çekecekseniz, bir yoğun bakım ortamıysa lütfen bir hemşire danışmanınız olsun, olur mu? Filminizin, dizinizin kalitesi artacak. Kendinize çok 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 iyi bakın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Çok baktım. <laughs> Şeyi kapattım ama şey var. Down sendrom spor oyunları var şu anda Antalya Spor Salonu'nda ve sporcular geçiyor. Hani kameraya yansıyan olacak mı, problem olmasın gibisinden kameraya baktım ama çok güzel görünüyorlar. Spor gerçekten her yaşta ve de her durumda çok güzel bir şey. Ee, öğretmenlerini, anne babalarını takdir ediyorum bu çocukların. Harikasınız.